Bu mekanlar da sizin malınız, bizim malımız değil. Sizlere ait bunlar. Bizim amacımız burada herkesin eğitim düzeyini daha yukarıya çıkartması. Yani sizler bu açıdan çok önemli. Hem özgüveniniz açısından hem artık bir müddet sonra lise diploması olmayanın ehliyet alması da söz konusu olabilecek. Şimdi diyeceksin ki ya şimdi benim arabayla ne işim var? Ama sonra diyeceksin ki ya iyi ki almışım bunu. Allah kısmet eder. Bu konuda da sağ olsun özellikle üniversitenin bu toplumsal duyarlılık projeleri çerçevesinde Türkiye'de ilk bir modellemeyi yaptı Gaziantep Üniversitesi. Onu devam ettiriyoruz. Tabii burada öğrenci arkadaşlarımıza da büyük bir şey, artı değer katıyor. Onlar da hayatı tanımaları açısından sizlerle yeni bir sosyal çevre.
Çocuklarıma derslerine yardım etmek, elimden bir mesleğim olması istediğim için okula devam etmek istedim. İlk önce nasıl olacak, tek başıma olmam beni çok korkuttu ve vazgeçmeyi düşündüm. Sonra belediyenin kurs açtığını öğrendim. Aslında yalnız değildim. Şimdi bu kurs sayesinde elimden tutan, destek olan öğretmenlerimle hayallerimin peşinden gidiyorum. İnşallah güzel günler bu kurs sayesinde gerçekleşecek. Belediyemizden ve öğretmenlerimizden Allah razı olsun.
Allah sizlerden de razı olsun.
Değerli Sayın Başkanım, bize bu güzel kursu <clears throat> sunduğunuz için heyecanlı
Yok yok.
sağlamanızdan dolayı çok teşekkür ederim. Hayatıma büyük <clears throat> değişiklikler kattı. Sizin bu <clears throat> bize verdiğiniz bu fırsattan değerlenip çok teşekkür ederim.
İsmim Gülay Konukçu. Buraya yeni başladım. Hocamın sayesinde hocam biraz şevklendirdi bizi, dedi hani okuma yazma kurslarımız var dedi. El becerisi kurslarımız var dedi. Kızımı gönderiyorum. Ben kendim geliyorum. Tekrar öğleden sonra da açık öğretime yazıldım. İnşallah ki hani belediyemizin sayesinde, öğretmenlerimizin sayesinde, gelen talebeler sayesinde bir yere varırız. Emelimiz odur, hani inancımız da odur. İnşallah ki hani bütün bayanlar olarak da ben de şahsıma konuşuyorum. Valla öyle bir şey zamanında olmadı. Olmadığı için de içimizde hep bir ukdeydi. Mesela arkadaşlarla demin konuştuk. Kitabı elimize alırdık acaba. Ama şimdi o fırsat bize verildiği için bizde de var yani bir hayallerimiz de yükseldi. Bir yapacak o kapasitemiz biraz büyüdü. Ki belediyemizin sayesinde bunlar tabii ki. İnşallah onlar bize bu fırsatı tanıdılar. Biz de bu fırsat sayesinde onların yüzünü kara çıkarmayacağız. Biz de büyük bir gelecek olacağız. İnşallah ki emellerimiz büyük, hayallerimiz büyük. İnşallah yani.